Hı hı.
Bu elli ülkeden bir tanesinde seyahattesin ve orada fanlarından biriyle tanışıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bir aşk yaşar mısın fanın birisiyle? Ama sana söylemiyor ilk önce fanın olduğunu.
Fan olduğunu söylemiyor.
Ha. Bir fan olduğunu söyleyen versiyonu da, da cevap ver, bir de fan olduğunu söylemeyen versiyona.
Yani işte aslında ikisine ortak bir cevap verebilirim. Ee, dışarıda tanıştığım insanlarla böyle çok kaynaşamıyorum veya o gözle bakamıyorum. Yani olmuyor.
E nasıl birini bulacaksın?
Bilmiyorum işte bu da belki bizi geliştiren şeylerden bir tanesi. Çünkü o kadar çok ihtimali var ki hani seni tanıyor olmasını falan. O gözle bakamıyorum ya. Hani bilmiyorum, belki benim dikkatimi çekmesi lazım.
Peki şey oldu mu?
Ben uğraşmalıyım yani biraz çita gibi. <chuckles> Kaçanı kovalıyor ya. <chuckles> Öyle bir şey olmalı.
Ha, bir emek har Evet, ilişki yani onu, o duyguyu da yükseltmek için bir emek harcamak lazım.
Evet yani. Aynen. Öyle olmalı. Bence öyle olmalı.
Öyle kadın gelsin sevmiyorsun yani. Hani ben gideyim, ben avcı.
Yok. Evet evet. Biraz zor olsun.
Halil
Biraz zor olsun ki uğraşayım ve tadı çıksın yani.
Peki mesela çok da zorlarsa eh, yapıyor musun?
Hı hı. Yapmam.
<chuckles> Sonuna kadar.
Yapmam, orada iş başka şeye girebilir yani hani.
Challenge.
Aynen. Neyi kaybettiğini gösteririm önce, o sonra gelir. <chuckles>
Vay vay! <laughs>
Öyledir ama yani.
Ay çok iyi bu, evet.
Çünkü çok fazla, eee, yani aynılı, herkes çok aynı.
Ghosting mi, ghosting mi?
Eee, beni tanıyan insanların bugüne kadar, eee, sen de diğerleri gibisin lafını duyduğum olmadı yani. Çünkü başka şeylerle bir araya geliyorsun.
Neyin farklı?
İçten davranıyorum, oyun oynamıyorum, duvar yapmıyorum. Hani samimi gidiyor. Bazen şöyle bir şey var işte, onu kırmak biraz zor. Çok fazla sosyal medyada yaşıyoruz. Ee, ve sosyal medyada insanların algısı, e, bir ilişki bile olsa çok farklı şeyleri deneyimlemek. E, onu da yapalım, bunu da yapalım. İşte onu bunu yaptığım erkek arkadaşımla çok mutluyum falan filan. Ama sen bir, e, optimum seviyede gidiyorsan, e, o bazen monotonmuş gibi gelebiliyor. Ondan sonra şunu diyorlar, aa, aslında doğrusu buymuş. Hani bu kadar oynadık zıpladık ama hani bir yerde bir ciddiyet arıyorum ama bu sefer bu yok.
Hımm.
Hani o açıklığı burada var. Evet, ben bu adamla bunları da yaşıyordum ama bu tarafa geçtiğim zaman hani olgun bir taraf var. Bu da beni besliyormuşu. O olgun tarafı zamanında şey görüyor, monoton görüyor. Sonra olgun tarafı aradığı zaman aa evet buymuş diyor mesela.
Böyle çok tatlı bir şekilde örüp, örüp, örüp kendi alanın içerisine alıyorsun anladığım.
Evet. Yani alanımı almak, onun özgürlüğünü asla kısıtlamam. Bu da çok yanlış anlaşılıyor biliyor musunuz?
Ama hayır, hayır, tabii ki de hayır, hayır. Doğru söylüyorsun. Yanlış anlaşılacak bir cümle ama yani o başka hazları, başka duyguları tattırıp onunla bir bütün oluşturuyorsun diyeyim.
Hı hı hı. Evet.
Hı.
Evet, evet, evet. Onu yapmaya çalışıyorum işin aslı. Değişimlerini istemiyorum yani. Onları özgür bırakmak istiyorum. Ne giyiyorsa, nasıl davranıyorsa, kimlerle görüşüyorsa, nereye gidip geliyorsa. E, sadece şunu söylerim mesela. İçinde ben olduğunu bileyim yeter.
Hani o zaten seni e, kontrol edecek bir şey. Hani sen zaten yapmazsın. Eğer içinde birisine karşı bir sevgi varsa git istediğin yerde eğlen, istediklerinle görüş.
Cin gibisin ha.
Ama yok gerçekten bu böyle.
Bunu da söyledikten sonra <chuckles> Hayır, bunu o kadar tatlı bir şekilde söylüyorsun ki şu anda da emin ilişkin içerisinde daha da tatlı söylediğini düşünüyorum.
Evet.
Yani böyle şeyi atıyorsun içe, <chuckles> tatlı bir şekilde ama o sonra orada yani yapacağı varsa da yapamaz.
Hı.
Yani onu bilinçaltına atıyorsun onu.
Yapamaz. Bazen şeye de geliyor mesela. Konuştuk ya, kıskanmıyor musun sen? Yani yani kıskançlık öyle değerlendiriliyor.
Hah, o bana da oluyor.
Hani
Sanki kıskanç değilsen sevmiyormuşsun gibi düşünüyor, değil mi?
evet sevmiyor musun gibi. Beni bu kadar nasıl özgür bırakabiliyor? Aslında gerçekten sevmiyor mu? Beni kıskanmıyor mu? Yani ben bunu giydim falan. Hani seni de deneyebiliyor. Ben yapmadığı bir şey giyiyor falan mesela. Bakıyorsun, okey diyorsun. Aa hiç kıskanmadı beni falan. Ya sen beni sevmiyorsun gerçekten. Niye? E, Buna izin vermezdim. E sen bunu giymek istiyorsan giyebilirsin. Hani ben bunu niye kısıtlayayım? Niye otokontrolün olayım ben senin?
Ya, sen onu bunu bırak, ben bir kere erkek arkadaşıma kendimi yemin ederken buldum, "Vallahi billahi seni seviyorum." diye. Anlamıyor yani, öyle bir kıskançlık göstermediğim için anlamıyor ama ben de kıskançlık kıskan yani kıskanmayı kendime yediremediğim için öyle bir şey yapmıyorum ve yapamıyorum yani.
Evet. Benim gibi biraz galiba. Hı.
Çok enteresan bir şey o duygu.
Hı hı. Dengeyi kurmak zor.
Evet.
Sizi gerçekten algılaması lazım.
Evet, gerçekten tanıması lazım.
Gerçekten algılaması lazım.
Yani bir arkadaş, yani flörtten önce ya da flörtleşirken belki de onu bir tatlı tatlı bir arkadaşlık seviyesi yakalaman la
Ama şu da var. Aynısını ben de isterim. Yani ben de rahatımdır. Gittiğim bir yerde işte "Aa, oraya gitmesen olur mu" falan geldiği zaman bir dakika. Yani ben sana izin veriyorum, istediğini yapabilirsin ama ben yaptığım zaman niye problem oluyor?
Hımm.
Bunu sana zaten söyleyen benim. Ya bu şöyle de düşünülüyor. Kendi özgürlüğün için yapıyorsun değil mi bunları?
<laughs> Ne yapsan yukarıyı yaranamıyoruz.
Evet, bir de insanlara naif davranınca e, flörtöz olduğunuz çıkıyor ortaya. Hani hep ben böyle değerlendirilmişimdir mesela. Sen çok flörtözsün. Ama merhaba diyen birine de ben merhaba derim yani. Konuşurum. Üslubunda hani farklı bir yere gidiyorsa ondaki mantık, üslubunda onu söylerim ama oraya kadar geçen ki o kibar süreç flörtözlük olarak değerlendiriliyor. Aslında değil.